O beni çekti mi?
Evet.
Çektim tabii. Bütün konu.
Melike.
İlk defa vloguna çıktım Şeyma'nın.
Çok
Neden? Asosyal ev sakın unutmayın. Gülesim geliyor ama böyle değil. Ama öyle değil mi?
Çek elini.
Utanıyorum. Ay utanıyorum ama beni.
Çekme be, ekmek yiyin bari be ya.
Silindi mi? Çok karışık.
Aa, o kadar konuştum.
Ya aynısını nasıl konuşacağız? Neyse dur biraz daha edepli konuşuruz artık.
Evet. Ben kameraya bakmıyorum, Şeyma'ya bakıyorum.
Ben de utanıyorum.
Planlarımızdan bahsediyoruz. Milli takım fizyoterapisti olacağız. Futbol. Aslında basketbol da olur. Voleybol pek tercihim değil.
Ama biz erkekler almazlar.
Neden almasınlar Melike?
Onlarla başa çıkamayız diyor.
<laughs> Çıkarız çıkarız.
Biraz zor.
Neden çıkamayalım ya? Çıkarız.
Şimdi beni konuştun.
Hani edepli konuşacaktık? Ben Kenan Yıldız'la özel olarak ilgilenirim. Sen de seç kendine birini.
Hiç fark etmez. <laughs> Evli olmasın yeter.
Barış Alper boykot.
Zaten Galatasaray'da. Sevmeyiz.
Fark etmez. Fener, Fenerli erkek tercihim ama tanıdığım yok.
Nasıl fark etmez? E, hı? Ama Beşiktaş erkekler erkek harbiden.
Yalnız bu çocuğu.
Öyleler de işte bir denk gelemedik.
Evet ya.
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum.
Ya da Çaykur Rizespor. <laughs> ben Karadeniz, ben Karadenizli erkekleri çok seviyorum.
Ne alaka ya? Yok. Allah'tan belanı istiyorsun galiba.
Karadeniz türküsü söyler misin?
Yok. Tamam.
Sen Ankara'ya gidince bizi nerelere gezdireceksin?
Anıtkabir. <laughs> Ama şimdi bunu da söyledim de. Neyse. <laughs> Sonra <laughs> geri al.
Geri al.
Nasıl tanıştık? Niye yanından kaçtı? Şimdi lisede onuncu sınıfta biz aynı sınıfa düştük. Bizim sınıflarımızı karıştılar. Sonra benim başka arkadaşlarım vardı.
İsmini vermek.
<laughs> İsimleri lazım değil.
Ayşe.
Sonra on birinci sınıfta bölüm seçtik. Elif Su'yla ben aynı sınıfa düştüm.
Şeyma yanlış arkadaşlıklar.
Evet, Şeyma yanlış arkadaşlıklar kurdu.
Hala aramadı.
Ama yani bir tek Şeyma değil şimdi kızın üstüne niye suç attık değilim. Ay heyecanlandım. <laughs> Sonra yıl oldu iki bin yirmi beş. Hala birlikteyiz.
İlk başlarda muskayı yapan kimdi?
Ama öyle işte. Elif Su'yla Şeyma'yı çok seviyorum. Hatta benim canımın içi. Oha!
Oha, aşık oldum şu anda.
Belki sen de aç. Belki.
Bakayım. Karadeniz'de.